Herkese Assos'tan merhaba. Biz dün Adatepe ve Yeşilyurt köylerini gezdik. Akşam Assos'a geldik. Assos'ta Club Beyaz Otel'de kalıyoruz. Dün bizim için dolu dolu bir gün oldu. Akşam otele geldiğimizde çok yorgunduk. Yemeğimizi yiyip direkt odamıza çekildik. Kaldığımız otel zeytin ağaçlarının arasında çok huzurlu ve sakin bir yer. Burası tamamıyla bungalov ve bez odalardan oluşuyor. Bungalovlarda iki farklı oda çeşidi var. Biz on dört metrekarelik olan odayı tercih ettik. Bize daha şirin ve tatlı geldi. İsterseniz yirmi metrekare olan bungalovlar da var. Odamız çok tatlı ve şirin. İçinde ihtiyacınız olan her şey var. Zevkle döşenmiş. Hadi gelin şimdi sizinle odamızı ve oteli gezelim. Hazırlandık. Denize gidiyoruz şimdi. Otel Kadırga Koyu'nda bulunuyor. Denize sıfır. Kendine ait özel plajı var. Gidelim, göstereceğim size de plajını. Böyle zeytin ağaçlarından geçerek gidiyorsunuz. Burası da yemek yediğimiz restorandı. Ya seni yerim. Öğlen yemeğimizi de burada yiyeceğiz. Burası restoran bölümü. Karşıda da sahili var. Aradan bir yol geçiyor sadece. Ve bu yolda da bir sürü otel var. Dondurmacılar da var. Kafeler de vardı. Gelirken gördük. Denize geldik arkadaşlar. Kadırga Koyu burası. Deniz birazcık dalgalı ama su ılık. Çok soğuk değil. Tesisin kendine ait böyle özel alanı var. Şemsiyeleri falan güzel gayet. Bugün birazcık deniz keyfi yapacağız.
Arkadaşlar sahil kısmı taşlık ama biraz açıldıktan sonra taşlar yerini kuma bırakıyor. Pırıl pırıl bir denizi var. Biz rengini ve berraklığını çok beğendik. Gelebilirsiniz siz de. Arkadaşlar biz hem Assos Antik Kenti'ni hem de Behramkale Köyü'nü gezmek için otelden erken ayrıldık. Asosyal Otel'e geldik. Orada akşam kahvemizi içtik. Çok güzel bir manzarası vardı. İçerisi çok güzeldi. Çok güzel dekore etmişler. İçerisi bir sanat galerisi tadındaydı. Siz de geldiğinizde ya kahve içmek için ya da konaklamak için burayı tercih edebilirsiniz. Kahvemizi içtikten sonra Assos Antik Kenti'ni gezmek için oradan ayrıldık. Fakat kapıda bir sürprizle karşılaştık. sekizde kapanan müze pandemi dolayısıyla altı buçukta kapanıyormuş. Antik kente yarın uğramaya karar verdik. Arta kalan zamanda Behramkale Köyü'nü gezdik, dar sokaklarında yürüdük, bol bol fotoğraf ve video çektik, günü burada batırdık. Siz de geldiğinizde sadece antik kenti gezip gitmeyin, mutlaka köyün içine de uğrayın. Buranın yerlerinin satış yaptığı çok tatlı tezgahlar var. Buradan hem kendinize hem de sevdiklerinize hediye alabilirsiniz.
Günaydın. Biz sabah erkenden uyandık. Bungalovumuzun önünde kahve kitap keyfi yaptık. Kahvaltımızı da ettik. Şimdi valizlerimizi topladık. Behramkale'ye gideceğiz. Assos Antik Kenti'ni gezmek için. Dün gezememiştik. Bugün öğlen sıcağına kaldık biraz. İnşallah <laughs> güneş çarpmaz bizi. Ee, orayı gezip akşam dört feribotuna yetişip Bozcaada'ya, Bozcaada'ya geçeceğiz. Burada zeytin ağaçları arasında uyumak çok keyifli, çok huzurlu. Gece dalga sesleri odanıza kadar geliyor, duyabiliyorsunuz bunu. Bu arada gündüz burası çok sıcak fakat gece fena esiyor, üşütüyor. O yüzden yanınıza uzun kollu bir şey almanızı öneririm. Behramkale'ye geldik. Köyün girişine arabamızı park ettik. E, antik kente gelmek için bir yokuş var. Onu çıkarken <laughs> enerjimiz tükendi. Öğlen sıcağında gezdiğimiz için. Şimdi bir yere oturduk. Soğuk bir şeyler içeceğiz. Enerji toplayacağız. Ondan sonra antik kente giriş yapacağız.
Assos Antik Kenti'ne geldik arkadaşlar. Burası milattan önce altıncı yüzyılda Midilli'den buraya gelen Yunanlar tarafından kurulmuş. Burası şehrin en yüksek noktası. Harika panoramik bir manzarası var. Buradaki en önemli yapı Athena Tapınağı. Athena da ismini Zeus'un kızından alıyor. Buraya geldiğinizde antik kenti gezmenizi mutlaka tavsiye ederim. Assos'un ruhunu daha iyi anlamanızı sağlıyor. Şimdi eğer gidebilirsek amfiteyatroyu da size göstereceğiz. O da antik çağdan kalma. Ondan sonra Geyikli Feribot İskelesi'ne gidip Bozcaada feribotumuza yetişeceğiz. Arkadaşlar biz antik tiyatroya geldik. Assos Antik Kenti çok büyük bir alana kurulu. Az önce gezdiğimiz yer kentin en tepe noktasıydı. Burası deniz seviyesinin yarısında gibi düşünün. Antik limana doğru inerken orayla buranın arasında araba yolu olarak bir buçuk kilometre var. Geldik, kapısının önüne park ettik. Önünde yer de var. Buraya gelmenin tek handikapı e, girişteki e, kapılar kapalı, oranın üstünden atlamanız lazım. E, bu antik kentten aşağıya doğru yürüyüş yolu varmış ama bir buçuk saat sürüyormuş. Güvenlikler öyle söyledi bize. Üstünden atlayabilirsiniz dedi. Biz de geldik. Kısa bir kısa yoldan üstünden atlayarak buraya geziyoruz. Şimdi burayı size göstereceğim. Çok güzel bir amfiteyatro. Mutlaka gelin uğrayın buraya. Arkadaşlar Assos vlogumuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim için çok eğlenceli ve keyifli bir gezi oldu. Umarım siz de izlerken benimle aynı keyfi almışsınızdır. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Biz şimdi Bozcaada'ya geçiyoruz. Feribotumuzu kaçırmamamız lazım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.